Burası neresi? İçeride kim var?
Birimiz burada kalsın. Birimiz eve yaklaşsın abi.
Bir ara öldüğünü zannettim. Nerelerdesin sen Kılıç?
İşi çözdüm Nizamettin. Ne zaman durulacak ortalık?
Polat'ın gelmesi ortalığı karıştırdı. İşi çözdüm dediğinle
Polat'ı halledecektin.
kendini sağlama almış. Bu yüzden gecikti.
Nizamettin. Beni yok sayarak başka bir anlaşma yapmadın değil mi?
Ne gibi?
Polat'la mı anlaştın?
Hayır. Böyle bir şey mümkün olamaz.
Neden bana yalan söyledin?
Yalan mı?
Karahanlı'nın oğlu olup olmadığını sordum Polat'ın ve sen hayır o değil dedin.
Sen bana duymak istediğini sordun, ben de sana duymak istediğini söyledim. Nereden anladın oğlu olduğunu?
Polat Safiye'yi neden yanına alsın ki? Başka bir nedeni olamaz.
Sadece bu mu?
Eksik olan bir parça kalmadı Nizamettin.
Bu şartlarda anlaşmamız değişti mi?
Şartlar benden yana değişti Nizamettin. Bunun Polat'la alakası yok. Elimde olan şeyle alakası var.
Elinde ne var?
Ben olmadan Kriptex kimsenin bir işine yaramaz. Karahanlı bu Kriptex'i bana yaptırdığında ben bunun ne işe yarayacağını bilmiyordum. Özellikle bana hediye ettiği bu çakının Kriptex'i açacak anahtar olduğunu bilmiyordum. Çok akıllıca bir iş yaptı.
Anahtar şifre olmadan tek başına bir işe yaramıyor.
Şifre kolay. O bilmese de şifre Safiye'de.
Safiye de nerede?
Ya, o kadarını söylemem Nizamettin. O da benim hayat sigortam.
Bana güvensizlik duyacağın ne yaptım?
Güvenle alakası yok. Sen bir şeyin peşindesin. Ben onu sana vereceğim. Ama bir şartla. İçinde yazanlara vakıf olacağım.
Tabii ki. Onlar ikimiz için önemli. Bu işe beraber girdik. Bundan sonra da beraber olacağız.
O zaman problem yok. Nasılsa Kriptex'i açtığımızda yan yana olacağız.
Kriptex Polat'ta kılıç.
Ondan almak da benim işim.
Nasıl?
Bana güveniyor. Ya da beni ölü biliyor. Ben ortaya çıktığımda hiç tereddütsüz yanıma gelecektir. Ve ben onu ikna edeceğim.
Umarım. Demek bu çakıya saklamış Karahanlı ha?
Büyük adamdı.
Hiç şüphesiz. Ne zaman temasa geçeceksin Polat'la?
Bugün.
Güzel. Ya sana reddedemeyeceğin bir teklif yaparsa?
Ne gibi?
Beni öldürmek gibi.
Ne vereceğine bağlı.
Artık sadece Polat ve ben varım.
Buradan çıkmak lazım.
Yakalayın şunları.